Kaz yavrularımız anneleriyle geziyorlar, otlama peşindeler. Şimdi içeri suya doğru götürüyor annesi onları. Ay yavrularım benim gidiyorlar. Annesi benden mi ürktünüz siz? Dokuz kardeş oldular. Aa, öyle bir lokanta vardı dokuz kardeşler diye. <laughs> Nasıl ot yerler. Ot yiyen yalnız çok hızlı büyüyor kazlarda. Ha, normal yeme göre daha hızlı gidiyorlar gibime geliyor. Şu beyaz manyaklar da onlar da erkek ama işte grup olarak geziyorlar öyle. Şunlar da öbür dişi gibi olanlar. Hay şu da anne. Yavrum benim. Bahçeye doğru gidiyorlar, suya götürüyor dediğim gibi. Ay yavrularım benim. Şu da o dörtlüler. Baksana büyüdüler ha. Hay maşallah onlara. Ha bak o Çin kazı işte bunun kocası aslında. Bak gitmiş onların yanına. Ay o şu herhalde onun kocası. Telden bakıyor. İki tane var onlardan da karıştırıyorum onları bazen. Boyunları uzun öyle o ikisinin. Onlar da bir dişi bir erkek çıksın demiştim. İki Çin kazının da ikisi de erkek çıktılar. Hay maşallah onları. Ha bak dediğim gibi suya getirdi yavrularını. Büyüklerden pek içemiyorlar ama. Bir tanesi orada içiyor öyle. <laughs> Yavrum benim. Nasıl büyüklerden kafayı uzatır içiyor. Oğlan da gitti kardeşlerinin yanına. Yavrum benim ya. Hay maşallah onlara.